Merhaba arkadaşlar. Bugün köydeyiz arkadaşlar. Köyde video çekiyorum.
Koy.
Bugün torpil patlatacağız arkadaşlar köyde. Babam burada arkadaşlar. Burada da evet.
Eve doğru gitmesin ha. Düz bir yere koy.
Tamam.
Böyle işte böyle gider.
Dur.
Tamam. Öyle gider. Evet, şu anda torpil ve şöyle bir füze gibi bir şey patlatacağız. Bak göstereyim ben.
Hamza kaç, tamam mı?
Tamam bak şöyle bir şey patlatacağız. Torpil de patlatacağız.
Dur. Dur.
Evet arkadaşlar. Babam koydu, durun.
Ben başlatayım.
Evet. Enes abi patlatıyor.
Dur.
Enes abi bakalım kamera.
Tamam mı?
Tamam.
Dur dur.
Evet çekiyor.
Tamam çık oradan. Buraya gel.
Evet arkadaşlar patlatıyor. Yandı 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 yandı. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar.
Hadi. Senin füzene ben.
Demek
Olduğu yerde patladı. Havaya çıkmadı ki.
çıkmadı ki. Bunu da atayım.
Korkma dur. Dur dur.
Millet şimdi gelecek ne oldu diye. <laughs> Kaç kaç. <laughs> Millet gelecek şimdi ne oldu diye.
Hadi koy. Kıyamıyor.
Şimdi torpil mi? Ha torpil şimdi arkadaşlar. Torpil geliyor. Torpil de patladı arkadaşlar.
Sağır oldum.
Torpil patladı arkadaşlar.
Dur Hamza hepsini getiriyor.
Yeter yeter tamam yok da.
Atalım atalım.
Akşam gece.
Evet arkadaşlar.
Bir tane de torpil atayım. Sağır oldum.
Yeter.
Evet arkadaşlar patlattık şimdi.
Füzen uçmadı ki.
Öteki uçar, bunun fitili şeydi, yamuk kaymıştı zaten.
Yürü yürü, yamuk niye koydun?
Evet arkadaşlar.
Ben yapmadım ki. Fitili öyle oldu.
Evet arkadaşlar torpilleri patlattık. Torpille füzeyi patlattık arkadaşlar. Video bu kadar.
Sağır oldum.
Eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın bol bol. Hoşçakalın ve bay bay.